Sevgili dostlarım, rüyada ayva görmek ne demektir? Ayva hasta için sağlığa işarettir. Sağlıklı bir kimse için hidayete, doğru yola erişmeye işarettir. Tüccar için berekete, kazanca, kar edeceğine işarettir. Rüyada görülen böyle daha ham, e, olmamış ayva, o da hastalığa işarettir. Hoş olmayan işler anlamına gelir. Rüyada olgun ayva güzel ve e, iyi huylu bir kadına, kadının ayva yemesi de güzel bir çocuğu olmasına delalettir. Zaten öyle hamile bir insan ayva yerse çocuğu da güzel olur derler, değil mi? Rüyada görmek de aynı kardeşlerim. Bu zaten buradan çıkmıştır bu yorum. Ayvayı böyle komposto yapmış, ayva kompostosu ya da e, ayva reçeli görmek, o da çok kolay bir şekilde elde edilen rızık demektir. Ama e, ham ayva kardeşlerim e, hastalık anlamına gelir. Allah muhafaza etsin. Allah'ım sağlık, sıhhat versin. Bütün hastalarımızda da Rabbim Şafi ismiyle şifalar versin inşallah. Cafer-i Sadık Hazretleri mevsimi dışında sarı renkte ayva görmeyi hastalıkla ifade ediyor. Ebu Saidül Vaaz diyor ki ayva kötüye delalettir. Ebu Saidül Vaaz ayva kötüye işarettir diyor. Ama genel rivayet, ben hepsini söylemiş olayım diye bunu da söylüyorum size. Ama genel kanı ayva ile alakalı genel tabir, genel yorumlara baktığımızda iyi yorumları, iyi tabirleri, hayırlı yorumları görüyoruz kardeşlerim. Ayva rüyası zengin için ticaret, efendim yönetici için büyük itibar, fakir için de kardeşlerim bolluk, bereket anlamına gelir. Ayvayı yolculukla tabir edenler Adem Aleyhisselam'ın cennetteyken Cebrail Aleyhisselam'ın kendisine ayva getirmesini misal gösterirler. Ayva eskiden daha az bulunan bir meyveydi. Böyle zenginlerin, büyüklerin evlerinde görülürdü. Bu bakımdan bazı tabir alimleri sevgili kardeşlerim ayvayı şeref ve hayırla yorumlamışlardır. Ona işaret demişlerdir. Sevgili kardeşlerim, rüyada ayva görmek kişinin içinde bulunduğu duruma göre hastaysa kurtuluş, Yolculuk, doğum, iş hayatında başarı, kazanç, bereket gibi güzellikleri temsil eder. Adem Aleyhisselam yeryüzüne indikten sonra Cebrail Aleyhisselam'ın getirdiği ayvayı yiyip evlat sahibi olduğu ifade edilir. Rengi dolayısıyla da kardeşlerim, bir takım birkaç tane alimde gördüm. Renginden dolayı hastalığa delalet ettiğini söylüyorlar. Kirmani mesela diyor ki ayva görmek bilhassa mevsiminin dışında rüyada ayva görmek hastalıkla tabir edilir. Enteresan olan da ne biliyor musunuz? Diyor ki ayvanın rengi ne kadar sarıysa diyor hastalık o derece şiddetli olur. Allahu Ekber. Ya kendisine bir ayva hediye edildiğini gören eğer hastaysa o vefat edeceğine işarettir. Sağlıklıysa bir yola gideceğini ve bu yolculuktan kazanç elde ederek döneceğini ifade eder kardeşlerim. Ayva ağacı görmek rüyada, o da böyle faydasız arkadaşlara, boş arkadaşlık. Yani madden veya manen sana hiçbir getirisi olmayan, hiçbir katkısı olmayan, ufkunu açmaz, bir şey kazandırmaz, yol yordam göndermez. Böyle boş arkadaşlığa işarettir. Ki böyle boş insanlardan da Allah'ım uzak etsin zaten. Boş adam durur durur aklına bir kötülük, bir kurnazlık, bir yaramazlık gelir çünkü. Allah'ım hayırlı arkadaşlar nasip etsin. Özellikle gençlerimize, çocuklarımıza inşallah. Rüyada ayva sıkmak kardeşlerim, kazançlı bir iş gezisi sonucunda para kazanmaya işarettir. Rüyada görülen ayva ağaçları böyle çok yolculuk etmeye delalettir. O kişinin diyor parası, mülkü, malı falan çok olur. Ticaretle uğraşır, akıllı, temkinli, merhametli biriyle yorumlanır sevgili kardeşlerim. Güzel sözlü, hoş tabiatlı, böyle iyi konuşan ve konuşmasından zevk alınan bir kişiyle de kardeşlerim tabir edilir. Rüyada ayva ağacından, dalından o meyveyi toplamak, ayva toplamak yolculuğa, seyahate işarettir. Daha da önemlisi karlı bir ticaret yapmaya işarettir. Hamile bir kadın ayva ağacından ayva topladığını görürse çok güzel yüzlü, böyle Yusuf yüzlü derler ya, benim gibi diyormuşum. <laughs> Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Hamile bir kadın ayva ağacından ayva yediğini görse çok güzel yüzlü bir çocuk doğuracağına işaret eder kardeşlerim.
Rüyada ayva görmek bir de henüz gelişmemiş iş olarak böyle ileride gelecek kısmet olarak tabir edilir kardeşlerim. Eğer çok sarı, böyle sapsarı, dikkat çekecek, hatırda kalacak derecede sarı bir ayva gördüysen bu hastalığa yorulur. O zaman sağlığına dikkat etmen lazım. Yediğine, içtiğine dikkat etmen lazım. Ya kardeşlerim, bazen de rüyada ayva görmek böyle zahmetli bir yolculuğa da yorumlanır ha. Ya bir rivayette işte çok hayır, çok menfaat. Kardeşlerim, bazılarına göre de çocuk ile tabir edilir sevgili dostlarım. Bir rivayet daha görmüştüm bu ayva ile alakalı. Diyor ki rüyasında ayva yediğini gören kimsenin çok sevdiği birinin bir üzüntüsünü duyacağına işarettir. Çok sevdiği, kıymet verdiği birinin böyle üzücü bir haberini duyacağına işarettir. Ayva ya da ayva ağacı görmek, devamlı yolculuk yapmaya, işlerin çok olmasından dolayı yorulmaya, servet sahibi olmaya işaret eder kardeşlerim. Yolculuğa işaret eder dedik. Ayva sıkmak, ee, o da güzel çocuğa işarettir. Ayva satın almak, ayva satın alacağını aldığını gören kişinin de güzel bir evladı olacağına işarettir. Hasta olan bir kişi rüyasında ayva yediğini, ayva satın alıp yediğini görse Allah'ın izniyle inşallah şifa bulur diye kardeşlerim ifade edilir. Allah-u Teala hayra çıkarsın diyorum. Siz de rüyalarının tabirini merak ediyorsanız, gördüğünüz rüyaları merak ediyorsanız yorum kısmına yazın. Onların tabirlerini de inşallah yapalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın can kardeşlerim.